Kolorektal kanserler, yani kolon artı rektum kalın bağırsağın son kısmını ilgilendiren kanserler, sıklıkla vücudun kalın bağırsağın yani son 1,5 metresini ilgilendiren ve kalın bağırsağın içerisinde sınırlı bir tümör grubunu tespit ediyor. Bu tümörlerde şöyle bir durumumuz var. Bu tümörleri erkenden tespit ettiğimizde vücudun başka yerlerine yayılmasını engelleme gibi bir avantajımız olabiliyor. Yani bölgesel lenf bezlerine ve uzak organlara yayılmadan bu tümörü tespit ettiğimizde erken tanıyla birlikte etkin tedavimiz oldukça başarılı sonuçlanabiliyor. Onun için erken teşhis birçok kanser türünde olduğu gibi kolorektal kanserlerde tabii ki yine kritik bir öneme sahip. Tedavi algoritması olarak ana iki temelden bahsedebiliriz. Birinci basamak tabii ki cerrahi, en etkin tedavi, kesin tedavi. İkinci basamak ise onkolojik tedavi, yani kemoterapi, radyoterapi gibi ek tedaviler. Ve bunlar sıralaması değişmekle birlikte genelde cerrahi tedavi ilk sırada yer alıyor sıklıkla. Cerrahi tedavide yine iki basamağa ayırabiliriz. Bunlardan bir tanesi kapalı yani laparoskopik, diğeri de açık yani klasik cerrahi yöntem. Kapalı cerrahi yöntem son zamanlarda laparoskopinin birçok cerrahi branşta gelişmesiyle birlikte tabii ki kolorektal kanserlerin ameliyatlarında da ilerledi. Yani port dediğimiz küçük noktasal minik kesilerle yaptığımız giriş yerlerinden karın içerisine ulaşıyoruz. Tümörlü kalın bağırsak segmentini buluyoruz. Daha sonra bu segmenti sağlam sınırlarda bölgesel lenf bezleriyle birlikte ana atar damardan çıktığı yere kadar temizliyoruz. Böylece detaylı bir temizlikten sonra bu tümörün tekrarlamasını en aza indiriyoruz veya tamamen ortadan kaldırabiliyoruz ve belki de alacağı daha sonraki tedavilerle, onkolojik tedavilerle tamamen kür sağlayabiliyoruz. Yani hastalar bu ameliyatlardan sonra hayatlarını tamamen tümörsüz olarak geçirebiliyorlar ve sağlıklarına tamamen kavuşmuş olabiliyorlar. Aynı zamanda laparoskopik cerrahinin en temel etkin önemlerinden biri de bu cerrahi tipinde birinci olarak ağrı oldukça düşük oluyor açık cerrahiyle kıyasla. Hastaların ayağa kalkışı, hayata dönüşü oldukça kısa. Hatta ameliyat gününün akşamında hastalar neredeyse desteksiz kendi başlarına serviste dolaşabiliyorlar veya kendi ihtiyaçlarını kendileri karşılayabiliyorlar. İkinci olarak hastanede yatış süresi oldukça kısa. Açık cerrahilerde bir haftaya kadar bulan süreler kapalı cerrahilerde genelde 3-4 gün civarında olabiliyor. Üçüncü olarak estetik. Yani büyük kesiler, ağrılı kesiler ve kötü bir iyileşme olabilme ihtimali varken sadece noktasal kesilerle bir anda hasta oldukça estetik, sanki hiç ameliyat olmamış gibi görünebiliyor. Onun dışında yara enfeksiyonu diğer önemli parametre. Genelde açık kesilerde enfeksiyon riski daha fazlayken tabii ki noktasal yerlerde bu enfeksiyon riski oldukça düşük. Onun için mutlaka ama mutlaka erken tanı burada yine önemli. Çünkü hastadan hastaya değişmekle birlikte hastanın işte yandaş hastalığı olabilir, yaşı olabilir ya da geçirilmiş ameliyatlar olabilir. Her hasta laparoskopik yani kapalı cerrahi uygun olmayabiliyor. Onun için hastaya göre ameliyat tipini seçmek burada oldukça önemli. Tabii ki tümörün boyutu, yandaş organlara yapışıklığı, invazyon diyoruz buna veya bulunduğu kalın bağırsak segmenti de yine bu ameliyat tipimizin değişmesine yol açabiliyor.
Ameliyat sonrası dönemde de tabii ki hastalarımızı yakından takip ediyoruz. Olası komplikasyonlara karşı bu süreci güvenilir aralıkta hastanede bizim gözetimimiz altında geçirmelerini istiyoruz. Peki bu hastalık nasıl tanı konan bir hastalık? Burada önemli olan şey, özellikle hastaların şu konuda uyanık olması gerekiyor ki birincisi dışkıda gizli kan, ikincisi kilo kaybı, halsizlik ve genel olarak bir karın ağrısı, ishal, kabızlık gibi dışkılama değişiklikleri, bunlar en temel belirtiler. Onun için bu konuda hassas ve dikkatli olmakta fayda var. Eğer bu belirtilerden bir veya bir kısmı hastamızda bulunuyorsa mutlaka ivedilikle doktora başvurması önemli. Yine şunu söylememiz gerekiyor son söz olarak: erken tanı hayat kurtarır.